Hatice Tarkan Doğanay, Yüzüme Oyulan Havva. 9. Toplanır, toplanır da hep kendine eksilir insan. 13. Kalmadı hiçbir ağaca inancım. 15. Değil mi ki yanlış sabır yaşlanmaktır. 17. Ölmedim ama kaç kere durdu kalbim. 22. Değil mi ki dünya dediğin kendi ekseni etrafında dönen bir duyarsızlık. 24. Herkesin güldüğü yerde hüzün örtülüyor yüzüme. 24. Zirve yoktu. Zirve huzursuzluktu. 25. Neden sona vardıkça sonsuzluğa açılıyor yapraklarım? 25. Dünya tarlasında hepimiz birer taş parçası değil miyiz Tanrı'nın? 27. Kendi ölmüş de saçları kalmış gibi bir yalnızlık. 27. Ağır sözcüklerden beni hafifletmesini bekliyorum her sabah. 31. İki yaralı hücrenin çarpışmasıdır kader. Taşıyanlara selam olsun. 35. Muazzam bir hevessizliğin ortasındayım. 39. Oysa ağlamanın muadili yoktu yeryüzünde. 49. Ölmek de bir şarkıymış meğer. 53. Bir bütüne ait sanarken bölündükçe çoğalır, ayrışır insan. 65. Ekmek banmadınsa sen de ihtimalin şerbetine borçlusun bir iktidar bize.